Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakan arkadaşlar için zamansız zamana niyet aldım ve aklındaki kişi hatalarının farkına vardı mı? Bu sorunun cevabına baktım. Yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Güzel e, dileklerinizle kendi totemlerinizi oluşturup şifalanabilirsiniz.
Aklındaki kişi hatalarının farkına vardı mı diye sorduğumuzda evet, bu kişi hatalarının farkındalığını şu an yaşıyor. Bu konuda bir aydınlanması olmuş. E, fakat bu yaptığı hataların sonucuyla ilgili e, bir beklenti içerisinde şu an. Yani e, bu hataların e, sonuçlarını düşünüyor ve bu konuda da o yüzden şu an için bir eylemde e, bulunmaya e, çekinir durumda. Yani bir nevi yüzü yok da diyebiliriz. E, fakat bu kişi e, hatalarının farkında olduğu için e, yeni bir başlangıç yapma, yeni bir e, yola çıkma istiyor. Hatalarını telafi etmek istiyor. E, yeni bir e, yöntemle, yeni bir bakış açısıyla e, ilişkiyi e, yenilemek istiyor ve e, bir barışma isteği de var. Yani e, yapacağı şeylerle, hatalarının farkında olmasının sonucunda e, size göstereceği bir takım şeylerle sizin tekrar kalbinizi e, alma e, ve barışma istiyor. Tekrardan e, ilişkide bir uyum olsun, e, bir düzen olsun e, ve bir kalıcılık olsun istiyor bu kişi.